Türk üniversiteleri tanıtım etkinlikleriyle Özbekistan'dan öğrenci sayısını artırmayı hedefliyor. Taşkent'te düzenlenen eğitim fuarında on dokuz üniversite eğitim olanaklarını anlattı.
İpek Yolu Türk Üniversiteleri Fuarı'na on dokuz üniversite katıldı. Fuarın açılışında konuşan Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar, bu tür fuarların ülkeler arası entelektüel işbirliğinde büyük önem taşıdığını kaydetti.
Eğitim alanındaki bu işbirliğini önemsiyoruz çünkü eğitim ve kültür alanındaki ilişkiler iki ülke arasındaki ilişkilerin temelini oluşturmaktadır. Önümüzdeki dönemde de benzer etkinliklerin tekrarlanmasını arzuluyoruz.
Türkiye'de şu anda e, Özbekistanlı yaklaşık dört bin öğrenci öğrenim görmekte. Bu anlamda e, iki ülke arasındaki ilişkilerin her açıdan gelişmesine çok büyük katkılarının olacağını düşündüğümüz bu ilişkilerin geliştirilmesini son derece önemsiyoruz.
Fuara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden dört üniversite katıldı. Son yıllarda öğrencilerin çok tercih ettiği Kıbrıs Üniversiteleri gençlere eğitim olanaklarını tanıttı.
Kuzey Kıbrıs'ın ilk ve tek devlet üniversitesi olarak buradayız. Dolayısıyla e, devletimizin bize sağladığı imkanlar dahilinde Özbek kardeşlerimizi üniversitemizde görmek istiyoruz. Burada üniversitemizin sağladığı çok farklı alanlarda eğitimler sunuyoruz. Üniversitemizde giderek sayıları artıyor Özbek öğrencilerin. Çünkü çok hızlı bir şekilde kültürümüze ve dile adapte oluyor.
Fuara çok sayıda öğrenci ilgi gösterdi. Adaylar üniversitelerin branşları, eğitim ücretleri, dil sertifikası talepleri, eğitim süresine ilişkin sorularına yanıt aldı.